Saf X maddesinin hal değişim grafiği şeklindedir. Şimdi <clears throat> maddemiz safsa ve iki yerde sıcaklığı sabit kalıyorsa maddemiz katı halden başlamış ve gaz haline doğru ilerlemiştir diyebiliriz. İkinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge, beşinci bölgedeki durumları soruluyor. Buna göre hangileri yanlıştır diye ifade edilmiş. Birinci bölgede katı haldedir demiş. Saf bir madde iki defa hal değiştiriyorsa katı halden başlar, daha sonra sıvı hal, daha sonra da gaz haline geçer diyebiliriz. O yüzden A seçeneğimiz doğrudur. Bize yanlışı soruyor. T1 sıcaklığında erimeye başlama sıcaklığıdır demiş. T1 sıcaklığı erime sıcaklığı, T2 sıcaklığı kaynama sıcaklığıdır diyebiliriz. O yüzden birinci <clears throat> B seçeneği de doğrudur. İkinci bölgede homojendir demiş. Şimdi maddemiz ikinci bölgede katı artı sıvı birliktedir. Yani erimeye başladığı zaman hepsi bir anda erimiyor. Sıvı <clears throat> katı madde yavaş yavaş eriyor. Şu noktaya gelince de artık katı madde tamamen bitiyor. Hepsi sıvı hale dönüşüyor diyebiliriz. Ortamda katı ve sıvı bir arada bulunduğu için madde 3. bölgede homojen değildir diyebiliriz. Düzeltiyorum. İkinci bölgede homojen değildir. Katı ve sıvı bir arada durduğu için heterojen görünümlüdür diyebiliriz. 5. bölgede gaz halindedir demiş. 5. bölgede maddemiz gaz halinde. 4. bölgede düzensizliği artar demiş. 4. bölgede maddenin düzensizliği sıvı halden gaz haline geçtiği için, maddenin de en düzensiz hali gaz hali olduğu için bu yüzden sıvı halden gaz haline geçerken düzensizliği artar diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. 22. soruya bakalım. Havadaki su buharına nem denir. Havada su buharı vardır. <clears throat> Buna göre verilen görsellerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Çiğ kırağı verilmiş. H2O'nun katı haline, yani H2O'nun havadaki katı haline kırağı, H2O'nun havadaki sıvı haline çiğ diyoruz. Veya su buharına, H2O'nun gaz haline de, havadaki H2O gaz haline de su buharı diyoruz. Havadaki nem Soğuk hava koşullarında hal değiştirebilir demiş. Soğuk günlerde arabaların camları ne yapıyor? Önü buz tutuyor. Bu buz nereden geliyor? Havadaki su buharından ileri geliyor. O yüzden birinci öncülümüz doğrudur. Hava koşullarına göre ne yapar? Önce katı hale, öğleye doğru da hava ısındıkça sıvı hale geçer diyebiliriz. Belki deniz olan kesimlerde çok fazla gözlenmiyor bu durum ama <clears throat> özellikle Kayseri gibi, Ankara, Konya, Kırşehir, Nevşehir gibi yerlerde, yani bozkır olan sistemlerde bu biraz daha fazla şekilde görülüyor. Çiğ oluşumu havadaki nemin <clears throat> yoğunlaşma olayıdır demiş. Şimdi sıvı halde olduğu için ister katı halden sıvı hale geçsin, ister gaz halden sıvı hale geçsin. O yüzden dolayı H2O sıvısı gaz halden sıvı hale geçmeye yoğuşma olayıdır denir. O yüzden ikinci öncül doğrudur. Kıra oluşumu çiğ oluşumdan daha soğuk havalarda gerçekleşir demiş. Şimdi H2O gazı yoğunlaşarak çiğ haline dönüşüyorsa ki sıvı faza dönme olayında çok fazla soğuk ortam olmasına gerek yoktur. Ama H2O'dan gaz haline dönerken hem sıvı hal, önce sıvı hal daha sonra katı hale geçtiği için daha soğuk havalarda gerçekleşmesi gereklidir diyebiliriz. Çünkü hava çok soğudukça kırağının oluşması da daha hızlı gerçekleşir diyebiliriz. O yüzden 3 öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. 23. soruyla devam edelim. Bir miktar gaz şekil 1'deki gibi ağzı açık kapta bulunmaktadır. Ağzı açık kapta bulunan gaz dışarı kendiliğinden ne yapar? Çıkar. Zamanla sabit sıcaklıkta şekil 2'deki durum oluşuyor. Şekil 2'deki durum ne yapıyormuş? Kap içerisindeki gaz kendiliğinden ne yapıyor? Dışarı doğru çıkıyor. Bu olaya biz yayılma veya diğer ismiyle difüzyonu diyoruz. Kendiliğinden yayılma olayına herhangi bir enerji sarf etmeden ne yapıyor? Sabit sıcaklıkta kendiliğinden dışarı çıkıyor. Pekala. Buna göre gazlarla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Düzensizdir. Düzenli olsa zaten bu hareketi yapamaz. O yüzden birinci yargıya ulaşırız. Yayılabilir demiş. Zaten biz bu olaya yayılma, difüzyon demiştik. Dönme ve öteleme hareketi yapabilir demiş. Şimdi bu hareketi aynı zamanda dönme ve öteleme hareketlerini sıvılar da yapıyor. O yüzden sadece bu bilgiler dönme ve öteleme hareketinden yukarıdaki bilgiye ne yapamayız? Ulaşamayız diyebiliriz. O yüzden birinci ve ikinci öncüle ulaşabiliriz. Cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz. <clears throat> 24. soruyla devam ediyoruz. Kek hamuruna katılan kabartma tozunun ana maddesi karbonat tuzudur. Aslında yemek sodası olarak da bilinen bu yapı sodyum bikarbonattır. Kek hamuru fırına koyulduğunda ısıyla parçalandığında karbonat tuzundaki karbondioksit gazı açığa çıkar ve kek hamuru bu sayede kabarır demiş. Şimdi sodyum bikarbonattır. Buna biz yemek sodasıdır deriz. Sodyum bikarbonat ısıtıldığında sodyum <clears throat> ısıtıldığında karbondioksit gazıyla birlikte sodyum hidroksit oluşuyormuş. Hocam bu oluşan sodyum hidroksit insan vücuduna zarar vermez mi? Vermez. Ortamdaki bazik tuzdan dolayı bu oluşur diyebiliriz. Bu tepkime nasılmış? Isı alan, yani endotermik bir tepkimeymiş. Buna göre yukarıdaki metne göre yargılardan hangileri ulaşılabilir demiş. Gazlar yüksek sıcaklıkta genleşir. Şimdi şuradaki açığa çıkan karbondioksit gazı ne yapıyor? Kekin kabarmasına, yani genleşmesine neden oluyor diyebiliriz. O yüzden birinci öncüle ulaşabiliriz. Gazların belirli bir hacmi ve şekilleri yoktur demiş. Şimdi yukarıdaki metinde şekilden bahsetmiyor veya karbondioksitin açığa çıkmasıyla birlikte kekin şeklinden bahsetmiyor. O yüzden dolayı ikinci öncülde herhangi bir şeye ulaşamayız. Bütün gazların genleşme katsayısı aynıdır. Bu ifade doğru. Bu ifade doğru ama karşılaştırabileceğimiz başka bir enstrüman yok. Yani atıyorum sodyum karbonatla başka bir <coughs> madde eklenip karşılaştırsaydık ve açığa çıkan gazlar kekler aynı miktarda kabartsaydı o zaman genleşme katsayıları aynıdır diyebilirdik. Ama yukarıdaki bilgilerde buna ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz. O yüzden cevabımız A seçeneğidir diyebiliriz. 25. soru. Gazları tanımlamaya yarayan bazı niceliklerle ilgili yapılan deneyler ve sonuçları şöyledir. Deney 1. Aynı sıcaklık ve basınç altında bulunan şekildeki esnek balonlar tüplerde belirtilen gazlar <clears throat> doldurulduğunda hacimlerin eşit olduğu gözleniyor. Hacimler eşitmiş. Şuradaki hacimler. Sayın tanecikleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. <clears throat> Hocam bunları bilerek mi eşit vermişler? Tabii ki arkadaşlar. Şuradaki tanecikleri bilerek eşit vermişler. Hacimler eşit olan gazların <clears throat> tanecik sayıları eşittir. Biz bu tanecik sayılarına 10. sınıfta ne diyeceğiz? Mol kavramı ismini verdiğimiz bir kavram arkadaşlar karşınıza çıkacak. Şimdi <clears throat> bir miktar helyum gazıyla doldurulmuş esnek balondaki gazın sıcaklığı 273 Kelvin'de hacmi V litreyken sıcaklığı aynı basınç altında 546 yapıldığında hacmi 2V'ye çıkmış. Sıcaklık 2 katına çıktığında hacim ne yapmış? 2 katına çıkmış. O zaman hacimle sıcaklık doğru orantılıdır. Hacimle tanecik sayısı doğru orantılıdır diyebiliriz. <clears throat> Buna göre hacimle sıcaklık, mutlak sıcaklık, hacimle mol sayısı yani N doğru orantılıdır diyebiliriz. Bunu da <clears throat> param varsa ne rahattan buluyoruz. Yani ne demek? Aynı sıcaklık diyor ya, mesela balondaki gazın sıcaklığı aynı basıncı attık <clears throat> ve miktarı da aynı. Herhangi bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane miktarı var. İdeal gaz sabitimizdir bu. Hacimle sıcaklık burası artarsa burası da artar diyebiliriz. O yüzden doğru orantılıdır. Aynı şey şurada da geçerli. PVNRT'de kimler sabit? Param varsa ne rahatta kimler sabit? Aynı sıcaklık ve basınç altında ideal gaz sabitimiz ilelebet sabit. Hacimle mol sayısı doğru orantılıdır. Mol sayısı artarsa hacim de artar diyebiliriz. Şimdi buna göre <clears throat> aynı sıcaklık ve basınç altında eşit hacim kaplayan tanecik sayıları da eşittir demiş. Orada tane tane saymıştım ben. Değil mi? Hepsinden 6'şer tane vardı. Aynı sıcaklık ve basınç altında. Gazların hacimleriyle sıcaklıkları doğru orantılıdır. Hacimle aslında mutlak sıcaklık deseydi daha doğru olurdu. Ama ikinci öncül de doğrudur. Sabit sıcaklık ve basınç altında bir gazın tanecik sayısı artırılırsa hacmi de aynı orantı artar demiş. Şimdi <clears throat> sıcaklık ve basınç altında bir gazın tanecik sayısı artırıldı. Tabii ki bu ifade doğrudur. Ama deneylerde hep aynı miktar verilmiştir. Ben bunu bilgi olsun diye verdim ama bu bilgiyi deneylerde bizlere ne yapmamış? Şu iki bilgiyi bizlere vermemiş. O yüzden dolayı üçüncü öncüle bu metinden ne yapamam? Ulaşamam. Cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz. 26. soru. <clears throat> Ne bakalım?
Şekilde saf bir maddenin sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Saf bir madde verilmiş. Şimdi daha önce de böyle bir soru karşımıza çıkmıştı. 21. soruda yanlış hatırlamıyorsam ama şimdi bir madde safsa hal değiştirirken sıcaklığı sabit olur. Yalnız burada madde sıvı halden gaz haline mi geçiyor? Yoksa katı halden sıvı haline mi geçiyor? Bunu bilmiyorum. Ama şurada madde kesinlikle ne yapıyor? Hal değiştiriyor. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Başlangıçta maddenin fiziksel hali sıvıdır demiş. Şimdi sıvıya ulaşacak bir şey yok. Sıvı mı katı mı onu bilmiyoruz. O yüzden buna kesinlikle doğru, yanlıştır diyemem. Sıvı da olabilir, katı da olabilir. A ve B aralığı maddenin başlangıç sıcaklığına bağlıdır demiş. Şimdi A ve B aralığında maddenin başlangıç sıcaklığına bağlı değildir. Q eşittir ML erime veya Q eşittir ML buharlaşma dediğimiz formülden karşımıza çıkıyor. Yani ya erime ya da buharlaşma formülünden karşımıza çıkacağı için sıcaklıkla bir bağlantımız yok. Delta TL ile bağlantımız yok ama şu aralıkta veya şu aralıkta maddenin başlangıç sıcaklığına bağlıdır diyebiliriz. O yüzden B seçeneği kesinlikle yanlıştır. T1 ve T2 değerleri maddenin hal değişim sıcaklıklarıdır demiş. T1 ve T2 değerleri maddenin hal değişim sıcaklıklarıdır. Şimdi maddemiz şurada hal değiştiriyor. Eğer katıysa sıvı hale geçti. Maddemiz bir daha hal değiştirebilir. Bu grafiğin devamını bilmiyorum ama bu yargıda doğru olabilir. Çünkü madde bu aralıktan sonra madde hal değiştirme şansı mevcut. Eğer başlangıçta katıysa. Şu da kesinlikle doğru diyemem ama doğru olma ihtimali var. Maddenin kütlesi artırılırsa A, B, C değerleri artar demiş. Şimdi 1 gram su belki 2 saniyede kaynarken veya erirken su miktarını artırmak şu aralığı ne yapmak demektir? Biraz daha artırmak demektir diyebiliriz. O yüzden D seçeneği kesinlikle doğrudur. BC aralığında verilen ısı maddenin buharlaşmasını sağlar demiş. Şimdi hal değiştirme. Tamam, buharlaşma bir hal değiştirme ama bu madde aynı zamanda katı halden sıvı hale de geçebilir. O yüzden E seçeneğimiz de doğru olabilir. Cevabımız B seçeneğidir. 27. soruya bakalım.
Saf X maddesine ait. Şimdi saf X maddesine ait grafikte iki defa hal değiştiriyorsa ve sıcaklığı azalıyorsa maddemiz gaz halinden başlar. Şu aralıkta gaz artı sıvıdır. Şu aralıkta sıvı, şu aralıkta sıvı artı katı, şu aralıkta da katıdır diyebiliriz. Çünkü iki defa hal değiştirmiş. Tek hal değiştirmiş olsaydı bu yorumu yapamazdık. Bir önceki soruda olduğu gibi. Buna göre X maddesi için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Başlangıçtaki fiziksel hal gazdır demiş. Gaz olduğunu söyledim zaten. T2, T3, T4, T5 zaman aralıkta kinetik enerjisi azalmaktadır diyor. T2 ile T3, T4 ile T5. Şimdi kinetik enerjinin azaldığı yer. Potansiyel enerji düzeltiyorum. Kinetik enerji sıcaklığın azaldığı yerde azalır. Potansiyel enerji sıcaklığın değişmediği yerde azalır. Ki bu bir soğuma grafiği ise. Ki bu soğuma grafiği. Burada sıcaklık azaldığı için kinetik enerji. Burada da sıcaklık azaldığı için kinetik enerji azalırken burada da potansiyel enerji azalır diyebiliriz. Bu grafik ısınma eğrisi olsaydı tam tersini konuşurduk. Burada sıcaklık arttığı için kinetik enerji artar. Burada sıcaklık değişmeyip katı halden sıvı hale geçtiği için potansiyel enerji artar diyebilirdik. Burada şuna dikkat edeceğiz. Eğer sıcaklık artıyorsa kinetik enerjimiz artar. Eğer sıcaklığımız değişmiyorsa potansiyel enerjimiz artar diyebiliriz. Ama bu ısınma eğrisinde, bu soğuma eğrisi olduğu için kinetik enerji sıcaklığın azaldığı yerde azalır diyebiliriz. B seçeneğimiz de doğrudur. T1 ve T2 zaman aralığında heterojendir demiş. T1, T2 ve T1, T2 zaman aralığında maddemiz gaz ve sıvı halde bulunduğu için iki hal bulunmasından dolayı maddemiz heterojen görünümdür diyebiliriz. İki farklı hal bulunduğu için. B ve C değerleri sırasıyla kaynama ve erime sıcaklığıdır. B aralığında maddemiz gaz fazından sıvı faza geçtiği için yoğunlaşma veya kaynama. C sıcaklığında maddemiz sıvı halden katı hale geçtiği için erime veya donma sıcaklığıdır diyebiliriz. D noktasında akışkandır demiş. Şimdi akışkanlık gaz ve sıvılar için geçerlidir. Sıvı ve gazlar için geçerlidir. Oysa ki şu aralıkta maddemiz katı haldedir. Katılar bir yerden bir yere akmaz. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. 28. soruya bakalım.
Saf bir madde iki defa hal değiştiriyorsa maddemiz katı haldedir. Şurada da gaz halde, şurada sıvı haldedir. Katı halden sıvı hale geçmeye bir numara erime. Sıvı halden katı hale geçmeye donma. Sıvı halden gaz haline geçmeye buharlaşma veya kaynama. Gaz halden sıvı haline geçmeye yoğuşma deriz. O yüzden cevabımız A seçeneğidir diyebiliriz. Atom, molekül, iyon ve serbest elektronlarının tamamının aynı ortamda bulunmasıyla maddenin dördüncü hali olan plazma hali oluşur. Plazmada pozitif iyon sayısı negatif iyon sayısına eşit olup yapısına meydana gelen bir değişiklik her yöne ışık hızıyla iletilir demiş. Bu metne göre çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Plazma hali ısı ve elektrik iletkenliği metallerden daha hızlıdır demiş. Işık hızıyla ilettiği için hepsinden daha hızlıdır diyebiliriz. Kimyasal tepkimeler plazma ortamında çok hızlı gerçekleşir demiş. Işık hızıyla gerçekleşiyorsa maddeler plazma ortamında en hızlı gerçekleşir diyebiliriz. Plazma elektriksel olarak nötral yapıdadır demiş. Pozitif iyon sayısı negatif iyon sayısına eşitse plazma nötral haldedir diyebiliriz. O yüzden cevabımız E seçeneğidir.